Değerli arkadaşlar, ne güzel böyle yeni mesai arkadaşlarını görmek. Böyle gözümü gezdiriyorum çünkü acaba ne kadar kadın erkek eşitliğini sağlayabilmişiz diye bir göz atıyorum. Gördüğüm kadarıyla iyi seviyede ama daha iyi olabilir diye diyeceğim direkt olarak. Burada kamuda görev alan bütün arkadaşlarıma bu yolculukta başarılar diliyorum. Güzel bir yolculuk bu. Çok erdemli, çok nitelikli, ahlaklı, vazifesini, sorumluluğunu sonuna kadar milletinin lehine, insanların lehine, hele hele İstanbul olunca şehrinin lehine kararlar alan, adaleti hiçbir zaman masasından eksik etmeyen, ruhundan eksik etmeyen bir anlayışla görev yapmanızı yürekten diliyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ailesine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii ben bu buluşmayı esasen Şubat ayında düşünüyordum ama ne yazık ki malumunuz acı bir deprem yaşadık ve deprem bölgesinde yaşadığımız kayıplar, acılar ve ondan sonraki sorumluluklarla birlikte bu buluşmayı yapamamıştık. Tekrar bu vesileyle deprem bölgesinde yaşamını kaybeden bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Acıyı yaşayan bütün vatandaşlarımıza gerçekten çok büyük sabır diliyorum. Allah yardımcıları olsun. Ama giden geri gelmiyor, ona yapacak hiçbir şeyimiz yok. Fakat yaraların sarılması noktasında da tam bir sorumlulukla ülkemizin, devletimizin her kurumu bu konuda hassas olacağı gibi bize düşen ne var ise İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak bütün kurumlarımızla bugüne kadar yaptık. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz ve orada bulunan bütün vatandaşlarımıza neleri ulaştırabiliriz, neleri yapabiliriz konusunda hassas bir süreç yöneteceğiz ve asla o bölgeyi terk etmeyeceğiz. İstanbul gibi bir kent, dünyanın en önemli metropolü diyebilirim. En tarihi, en kadim kenti. Bu tür ortamlarda Türkiye'nin hangi meselesi olursa olsun her yere koşmak, sorumluluğu paylaşmak ve katkı sunmak mecburiyetindedir. Her konuda Türkiye'nin lokomotifi olan bir kurumdasınız. Bu bağlamda gerçekten hem depreme dair sorumluluğumuzu hatırlatırken aslında sizin de burada görev yaparken bulunduğunuz konumlarda böylesi bir sorumluluk hattınızın olduğunu da hatırlatmak istedim. Büyük bir onur ve sorumluluk bu kurumda olmak, 16 milyon insanımıza hizmet etmek, onların isteklerini, ihtiyaçlarını gözeterek hiçbir vatandaşımızı ıskalamamaya gayret etmek, hiçbir insanını bu şehrin özellikli bir konuma taşımadan her bireyine eşit bakan bir anlayışla hizmet sunma kabiliyetini göstermek büyük bir ferahlık verecek sizlere. Eğer böyle görevinizi yaptığınız takdirde inanın ki akşam evinize döndüğünüzde, başınızı yastığınıza koyduğunuzda dünyanın en huzurlu uykusunu uyursunuz. Yeter ki içinizdeki, ruh halindeki bu kavramlarla görevinizi yapın. Ben bunu yürekten hissediyorum, onu söyleyeyim. Manevi bir tılsımı var. İçtenlikle ifade edeyim ki bu şehre hizmet etmenin o manevi yükünü ve sorumluluğunu taşıdığım kadar yerine getirdiğim sorumluluklar üzerinden de huzurlu bir biçimde evimde başımı yastığa koyabilmenin onurunu yaşıyorum ve bunu yaşamak için de son anına kadar büyük bir sorumlulukla çalışıyor olacağım. Hep söylüyoruz, bu şehirde adil, yeşil, yaratıcı bir şehir var olsun mottomuz var. Bunu güçlendirmek, yeni kararlılıklar, yeni felsefeler içine katmak bu şehre yakışan duruş olacaktır. Tabii aynı zamanda hesap verebilir bir şehir yönetimi olmak, şeffaf olmak, her kuruşun bu millete ait bir para olduğunu ve onlara yakışır bir şekilde her kuruşu harcarken hassasiyetle davranmak önemli bir prensip. Sevgili yol arkadaşlarım, şunu söylemek isterim. 21. yüzyılın kamu yönetiminin de değişik ihtiyaçları var. 21. yüzyılın değişik ihtiyaçlarını belirleyen yine bu şehrin yaşayan insanları. Yani baktığınızda 30 yaşın biraz üzerinde 32-33 yaş ortalaması olan bir şehiriz. Yani aslında çok genç bir metropolis. Yani Avrupa'nın en genç metropolüyüz. Dünyanın en genç metropollerinden birisiyiz. Baktığınızda çocuk, genç, o yaş grubunun oldukça yüksek sayıda olduğu bir şehirdeyiz. O zaman yeni ihtiyaçları, yeni talepleri görmek lazım. Ben şahsen Belediyeciliğe ilk başladığım günden itibaren hep şöyle ifade etmişimdir. Kentin belediye başkanı olmak bir kere yani bu koltuğun sahibi olmadığınızı, bir emanetçi olduğunuzu, üstün bir demokrasi kimliğine ve kişiliğine sahip iseniz bir gün bu sürecin biteceğini, biterken ahlaklı, liyakatli bir şekilde görevinizi devretmeyi de bilmeniz gerektiğini, dolayısıyla öyle hassas süreç yönetmelisiniz ki günü geldiğinde hesabını pat diye vererek hem halka hem görevi devredeceğiniz insanlara devredebilmelisiniz anlayışıyla göreve başladım ve hep öyle devam ettim. Etmeye de gayret ediyorum. Ve kendimi bir kentin moderatörü gibi tariflemiştim. İlk ilçe belediye başkanlığım döneminde. Yani şehrin bütün unsurlarıyla diyalog kuran ve onları modere eden ve kentin faydasına birlikte karar alma mekanizmalarını da oluşturabilen bir felsefeden, bir derinlikten bahsediyorum. Bu aslında demokrasiyi de çok üst seviyede güçlendirecek bir kavram. O bakımdan şehrin bu koltuğuna oturan ya da kamuda seçilerek bir koltuğa gelen hiç kimse o koltuğun ya da ilgili ya da yetkili olduğu alanın sahibi asla değil. Yani bunu hem vatandaşlarımızın bilmesi lazım ama siz bu kurumun yöneticileri olarak da bunu bilmelisiniz. Yani bazen yöneticileri, çalışanları, memurları, özellikle memur kadrosu olan arkadaşlarımızın, evet bir belediye başkanı var. Sizin bize saygı göstermeniz gerektiği kadar bizim de size saygıyla yaklaşmamız ve birlikte işbirliği yapabilecek çalışma modellerini geliştirmemiz şart. Niye buradan alıp buraya taşıdım meseleyi? Şöyle ki artık toplumun her bireyinin gerçekten üstün fikirleri olabiliyor. O zaman bizim bilgi akışını toplumdan yönetime, yönetimin kendi içindeki çalışma kadrosundan yöneticiye, yöneticiden onlara, dikey, yatay her türlü iletişime açık bir saha oluşturmamız gerekiyor. Ben buna ortak akıl diyorum. Ortak akıl meselesi çok güçlü. Gerçekten bulunduğunuz her ortamda bütün yönetici arkadaşlarıma tavsiyemdir ki mutlaka istişare edin, fikirlerini sorun arkadaşlarınızın. Bir odada 20-30 çalışanınız varsa, 10 çalışanınız varsa ve bir konuda gerçekten kendinizi biraz köşeye sıkışmış, karar alamaz durumda hissediyorsanız, oradaki 10 kişiyle bile süreci tahlil edin, konuşun, sohbetini yapın, ortak akıl talebinde bulunun. Oradan çıkacak sonuç sizi asla yanıltmaz. O bakımdan Bütün arkadaşlarımızın, bizim aramıza yeni katılan bütün arkadaşlarımızın hem ortak akla saygı gösteren hem de ortak aklın bir parçası olan bireyler olmanızı da özellikle size tavsiye ediyorum. Sizler Büyükşehir Belediyesi'nin kıymetli birer ferdisiniz. Tabii ki değerlerimizi hem kamusal anlamda hem evrensel değerler üzerinde hem ülkemizin değerleri üzerinden yükselterek bu şehre tutkuyla hizmet edeceğinize inanıyorum. O 16 milyonluk bir kente hizmetin gururunu yaşam boyu yaşayın, hissedin dilerim. Tabii ki şunu da söyleyeyim, burada oturan her arkadaş kendi kabiliyetiyle burada. Kendi yaşamında aldığı eğitimden, ailesinden ilkokulundaki öğretmenine ya da yüksek öğrenim kurumundaki akademisyen hocasından kendi hayatında biriktirdikleri ve kabiliyetleriyle burada. Kendi liyakatinizle buradasınız, hakkınızla buradasınız. Bu hakkınızı elde ettiğiniz bu sürecin de hakkını vereceğinizden hiçbir şüphem yok. Ülkemizin toparlanması, derlenmesi, düzelmesi her aşamada, her ortamda en iyi koşullara erişmesi, dünya ölçeğindeki sıralamasını her hususta daha yukarıya taşıyabilmesinde kamu yönetiminin becerilerinin de ya da kamu yönetiminde göstereceği üstün performansın da ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Bu bakımdan burası böyle bir yer, siyaset üstü bir yerdir. Partiler, siyaset elbette hayatın gerçeğidir ve içinde vardır. Bu bir gerçek. Ama şunu bilin, toplumun her kesimine hizmet etmeyi ve toplumun her kesimini eşit görebilmeyi başaran insanlar ülkesine ve milletine fayda verir. Öbür türlüsü gerçekten kalıcı faydalar üretmez, hatta kalıcı arızalar üretebilir. O bakımdan ben ve beni temsil eden her arkadaşım ama çalışanlarına ama milletine siyaset üstü bakarak bu kurumun içinde partizanlığa asla müsaade etmediğimi ve etmeyeceğimi de buradan ifade etmek isterim. Bu ruh haliyle çalışın. Birikiminiz ve ürettikleriniz ne varsa cömertçe sergileyin ve arkadaşlarınızla paylaşın. Hepinize başarılar dilerim. Kadın erkek sayısının en üst seviyede olduğu kamu çalışma ortamlarının gelişmesini de arzu ediyorum. Bu bağlamda buradan ailelerinizle, anne, baba, evli olanların eşi, çocuğu, hepsine yürekten sevgilerimi ve saygılarımı iletin lütfen ve hayat boyu başarılar dileyerek İstanbul Büyükşehir Belediyesi ailemize hepinize hoş geldiniz diyorum. Sağ olun, var olun.